6. gündeyiz değil mi? O zaman bugün de sureler okuma yarışmamızda yine 6. gündeyiz. Hazır mısınız? Şu ana kadarki durumu anlatıyorum size. Şu anki puan durumunu ama öyle değişik hareketler yapmayalım, olur mu? Asım 165 puanda, Sare 168, Hamza 20. Hamza bugün yine katılamayacak yarışmamıza çünkü herhalde o rüyalar aleminde şu anda, değil mi?
Rüyamda çok sayı.
Galiba.
O yüzden hemen ona 1-0 veriyorum. Kabul ediyor musunuz?
Evet.
<laughs> Tamam. Şimdi Asım'dan başlayalım, Sare ile mi başlayalım?
Ben.
Ona veriyor musun hakkını?
Hayır, ben Asım'a veriyorum.
Asım'a veriyor musun hakkını sen? Tamam, sana veriyormuş hakkını. O zaman hangi sureyle başlıyoruz? Hazır mıyız?
Evet.
İnna Atayna'yı okuyacağız. Kevser suresi. Hazır mıyız?
İlk önce hangisi?
Kevser suresi. İnna Atayna. Evet.
Kolay.
Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna adaynâkel kevser ve salli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter.
Çok güzel Asım. Şimdi sıra Sare'de. Bakalım Sare güzel okuyabilecek mi?
Asım kaç puan aldı?
10 puan aldı tabii ki. Tam doğru oku da. Evet.
Yani kaç puan?
175 oldu.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
175.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna adaynâkel kevser feselli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter.
Tebrikler Sare. Yine 10 puan aldın. Asım ve Sare lütfen kendi yarışma bölgenizi terk etmeyin. Sen şuraya otur Sare. Sen de oraya Asım.
Sare kaç puan?
Sare de 10 puan aldı. Aranızdaki 3 puanlık fark devam ediyor. <laughs> Onu kastetmemiştim ama sen buraya geç istersen.
Oraya.
Tamam. Neyse. Hazır mıyız? Zor bir, uzun bir suredeyiz. Kunut duasını okuyacağız.
Onu bilmiyorum ben.
Sare okusun önce, sonra sen hatırlarsın.
Hangi sure konu?
Allahümme inna neste. Asım lütfen. Yarışmada bu şekilde olmaz.
Aa, onu biliyorum. Allahümme nesta'in.
İnna neste.
Allahümme inna nesta'inike ve ne. Ay Allahümme. Ama ben bunu bir tamam.
Ben okuyayım ilk önce. Olur mu?
Allahümme nesta'inike ve nestağfiru ve nestehdik ve nu'minu bike ve netûbü Ve netevekkel
Allahümme inna nesta'inike ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk Ve nesnü aleyk ve... Ama bana da unutturdu, farkında mısın? Ben okurken sen karışmamalısın.
<laughs> Ve netevekkelu aleyke.
Ben okuyorum. Ben okurken lütfen müdahale etmeyin.
Ben de seninle birlikte.
Hayır, ben kendim tek başıma okuyacağım. Siz nasıl yarışma yapıyorsunuz? Ben yarın bu yarışmayı sunamam böyle giderseniz.
Ben bilmiyorum.
Ben okumak istiyorum ilk önce. Siz de içinizden söyleyin, tamam mı?
Az önce Sare doğru okuyordu. Aslında senin kafan karıştı.
Allahümme inna nesta'inüke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nü'minu bike ve netubu ileyk ve nüsnü aleyk ve neteleyk kel hayre küllehu neşkürük ve la nekfuruk ve nahlehu ve netruk men yefçürük.
Ya ben unuttum.
O zaman puan alamazsın, üzgünüm. Hadi. Okumak istemiyorsan yine sen de puan alamazsın. Bir okumaya çalış bakalım.
Allahümme inna nesta'inüke ve nestağfiruk ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyke ve nüsni aleykel hayr al hayra küllehu neşkürüke ve la nekfuruk ve rahne'u ve netrükü men yefcuruk.
Allahümme iyyâke na'budu
Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nes'a ve rahfide narcu rahmeteke ve fe aşağı azabeke inne azabeke bil küffar mülhiga.
ve nahşâ azâbek. Sana 8 puan veriyorum. Asım'da sıra. Bakalım Asım okuyabilecek mi?
Neydi?
Allahümme iyyâke Allahümme inna nesta'inüke.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım dur. Neydi?
Allahümme inna
Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve
Tevekkül.
netevekkelu aleykel
kel hayra ve nesnâ
hayr ve nesna aleykel hayrun küllehu neşkuruk ve la nekfuruk
küllehu lehu.
ve nahle'u ve netrükü men yefçuruk.
Evet. Allahümme iyyâke
Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nesced ve ileyke nes'a ve nercu rahmeteke ve nahşa azabeke inne azabeke bil küffâri mülhek.
ve leke. Aferin. 9 puan aldı.
Sare'den bir tık fazla.